Genel göz muayenesi ne sıklıkla yapılmalıdır? Görme problemi olmayan bireyler için yılda bir kez genel göz muayenesi önerilmektedir. Düzenli yapılan göz kontrolleri göz sağlığınızı korumanın yanı sıra görme ile ilgili olası problemleri erken tespit etmeye yardımcı olur. Ayrıca kapsamlı bir göz muayenesi diyabet, beyin tümörleri, hipertansiyon, kalp ve damar hastalıkları, metabolik bozukluklar, Alzheimer, Parkinson gibi birçok hastalığın erken teşhis edilmesini sağlayabilir. Muayene aşamaları. Genel göz muayenesi yaklaşık 30 dakika sürmekte olup şu aşamaları içermektedir. Görme keskinliği testi, gözlük muayenesi, göz kapağı ve kaslarının muayenesi, göz tansiyonu ölçümü, biyomikroskobik muayene, göz dibi muayenesi. Göz sağlığınızı korumak için yılda bir kez genel göz muayenesi yaptırmayı unutmayın. Dünyagöz, dünya görmeye değer.